Şimdi ikinci bölümde panelimizle devam edelim. Burası ana M S P dediğimiz ana panel. M S P nedir? İşte bir servisi sahaya kurmaya hazır hale getirmek, işte diyor servisleri sahaya yaymak, sahada yönetmek gibi bir anlama geliyor aslında. Sahayı buradan yönetebiliyoruz. Yani M S P panel şuna yap-, şunu yapabiliyor. Diyelim ki alt alta birden fazla şirketiniz var. Her bir şirketi ayrı ayrı buraya tanımlayarak ilk kurulumda bunu yapabiliyoruz ayarlamasını. Şimdi ilk kurulumda bunu yapabiliriz. İlk kurulumda yaparken gördüğünüz gibi create account derken bize soruyor. Manage Service Provider mı, Enterprise mı kullanacaksınız diye. Burada da Comodo'nun web sayfasından Enterprise ile M S P arasındaki farkları karşılaştırabilirsiniz. Hangi panel ne işe yarıyor? Bu şekilde görebilirsiniz. Biz M S P olarak kurduk. Gördüğünüz gibi Welcome ITARIAN Free Service diyor. Burada nelerin hazır olduğunu getiriyor. otuz gün boyunca Advanced Endpoint Protection'ları kullanabilecekmişim. Onun dışında alt tarafta da, e, Secure Internet Gateway ürünü içinde otuz K'ya kadar D N S koruması sağlıyormuş. Kurulumu OK diyerek tamamlıyoruz. Tekrar panelimize geri dönelim. Paneldeki ana şeyimiz bu. Farkımız bu. Bu bizim ana master dediğimiz master admin'in kullandığı panel. Bir de diğer ekip üyelerinin kullandığı panel var. O da şu Endpoint Manager'ın altındaki şu her beş sekmeden herhangi birine tıkladığınızda o panele gidiyor. Ana kullanacağınız panel burası. Buradaki SOCAP S I E M dediği kısımlar ayrı bir ürün. Internet Gateway yine ayrı bir ürün. üç bin K'ya kadar ücretsiz kullanılabiliyor. Burada da bir de Service Desk var bu işin içine dahil. Bu Service Desk'te de Helpdesk modülümüz bizim çağrılarımızı takip ettiğimiz, hepsini tek panelden kullanabiliyoruz. Diğer bu panellere geçmeden önce bu beşine tıkladığınızda aynı panel açılıyor zaten. Management kısmında da bu ana panelin ayarlamaları, işte customer ayarlarını yapıyoruz. Burada başka kullanıcıların da burayı kullanmasını istiyorsak ekstra personeller atayabiliyoruz. Account'umuzu ayarlayabiliyoruz. İşte two factor authentication'ımız gibi ayarlarımızı buradan yapabiliyoruz. Raporlarımızı buradan oluşturup alabiliyoruz. E, Tools kısmından da diğer third party ücretsiz yazılımları indirip kullanabiliyoruz. E, bunlardan değinmek gerekirse Comodo Essential Cleaning dediği bir bilgisayarda bir rootkit olduğundan şüpheleniyorsunuz. Biliyorsunuz rootkitler işletim sisteminin üstünde çalışan virüsler ve işletim sisteminin içine kurduğunuz bir antivirüs işletim sisteminin dışını tarayamadığı için bu rootkitlere erişemiyorlar. Info butonuna bastığımızda detaylarını buradan okuyabilirsiniz. Ne işe yaradığını. Bunu bir flash belleğe ya da C D'ye yazdırıp sistemimizi onunla boot edip rootkit'lere karşı tarama yapabiliyoruz. Rootkit'lerin sisteminize bulaşmasını istemiyorsanız benim önerim bilgisayarlarınızda Security Boot'u enable etmeniz. Üçgen bir koruma var, üç bacaktan oluşan client tarafında. Security Boot kesinlikle açılması gerekiyor. BIOS'a kesinlikle şifre koymanız gerekiyor ve hard diski kesinlikle encrypt etmeniz gerekiyor. Örneğin BitLocker'la. Bu üçünü sağlarsanız bilgisayarınız kolay kolay hacklenmez ya da kullanıcı tarafından Windows şifrenizin kırılması çok zor olur ve bilgisayarınıza rootkit bulaşmasını büyük ölçüde engellemiş olursunuz. Olası bir rootkit atağında zaten BitLocker devreye giriyor ve sizi BIOS ekranına, şifre girme ekranına geri yönlendiriyor. Network Assessment Tools benim denemelerimde çok bir işe yaramadı ama genel anlamı şu. Bir sahaya yeni girdiniz. Sahayı bu Network Assessment Tool'da tarayıp sahada ne zararlılar var önceden bir tespit edebiliyorsunuz. Network'ü bir tanımlayabiliyorsunuz, bakabiliyorsunuz. Çok küçük bir tool. Ben bunun yerine Lansweeper kullanmayı tercih ediyorum. Enclave File Hunter, bilinmeyen dosyaları yakalama aracı. Yine açıklamalarda belirtildiği gibi. Bunda da sisteminize kuruyorsunuz. Dosyaların detaylarını size veriyor. Aynı aslında şu şey gibi çalışıyor. Windows Process Explorer gibi çalışıyor aslında bakarsınız biraz. Ama o biraz daha gelişmişi, daha iyi versiyonu. Auto Discovery and Deployment Tool dediği bu agent'ı indireceğimiz birazdan agent'ı sahaya toplu olarak yaymaya yarıyor. Oldukça kullanışlı bir program. Otomatik schedule'la maalesef yaymıyor. Elle her seferinde çalıştırmanız gerekiyor. İndirdiğiniz agent'ı sizin credential belirlediğiniz bir domain admin ya da lokal admin hesabı üzerinden agentlara basıyor. Kullanıcılara basıyor o agent'ı ve kullanılmasını sağlıyor. Remote Control by ITARIAN dediği işte TeamViewer benzeri bir uygulama ama bu, bu sadece sizin çalışanlarınıza siz bağlanabiliyorsunuz. Yüklediğiniz agentlara bağlanabiliyorsunuz. Bu hem güvenlik sağlıyor hem başkalarının bilgisayarınıza bağlanmasını engelliyor. Bir nevi uzaktan bağlantı ve destek sistemi. Bu ise bildiğiniz gibi TeamViewer'ın aynısı diyebilirim, ücretsiz versiyonu. Bu da şirketiniz çalışanı olmayanların işte bir portala yüklüyorsunuz. Şunu indirin, bilgisayarınıza kurun, ben uzaktan size bağlanayım, destek vereyim diyorsunuz. Programı çalıştırdığında kişi bir I D ve şifre üretiyor. Onu size veriyor. Siz de onunla uzaktan kullanıcıya bağlanıp destek veriyorsunuz. Bu ise e, sizin sahanızda zaten yüklü oluyor. İstediğiniz zaman bağlanabiliyorsunuz. C S Removal Tool dediyse e, Comodo bazen arızalanabiliyor, sorun çıkartabiliyor ya da işte Windows Update'ten dolayı aralarındaki bir kavgadan dolayı Comodo'yu kaldıramayabiliyorsunuz. Sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Bir durumlarda bu tool'u çalıştırdığınız zaman admin haklarıyla Comodo'ya dair ne var ne yok sisteminizde temizliyor ve kaldırıyor. Tools'ları da anlattık. Store kısmı zaten Comodo'nun diğer ürün ailesi. Buradan işte bakın Service Desk'in free olduğunu belirtiyor. C R M modülü var. Mini bir C R M. İşte küçük firmalar için kullanılabilir. C R M müşteri ilişkileri modülü. Bunu free olarak kullanabilirsiniz. Bunu hiç test etmedim, kullanmadım. Service Desk oldukça başarılı, kullanılabilir. Quota Manager var yine kullanıcılar için. Bu da sanırım bir teklif modülü gibi bir şey olması lazım. Tam şeyini bilmiyorum. Detayını kullanmadım hiç. İnternet, Secure Internet Gateway, o bir D N S koruma hizmeti. Comodo'nun İçerideki kullanıcılarınızın D D N S'lerini Comodo sunucularına yönlendiriyorsunuz. Nasıl evde sekiz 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 dört dörtleri Google'a yönlendirip Google üzerinden internete çıkıyorsunuz. İşte Türk Telekom'un verdiği işte e, kısıtlamaları atlatıyorsunuz ve o sitelere gidebiliyorsunuz. Hatta şu denir her zaman, işte sekiz sekiz giriyorsunuz ama sizin girdiğiniz her siteyi Google inceleyebiliyor bu sayede. Onun üzerinden geçiyorsunuz çünkü. Burada da Comodo'ya gönderiyorsunuz bu isteği. Comodo'nun bir paneli var. O panelden de bütün kullanıcılarınız hangi internet sitelere girmiş, nerelere gitmiş bunları takip edebiliyorsunuz ve bloklayabiliyorsunuz. Orada hazır kurallar var. İşte adult sitelere gidemesinler, işte ne bileyim uyuşturucu sitelerine gidemesinler, zararlı şey indirme sitelerine gidemesinler gibi grupları seçiyorsunuz. Bunlar sürekli güncellenen gruplar. Kullanıcınız oraya gittiklerinde bu sayfaya erişilemez hatası alıyor ve engelleniyorlar. Korumak için oldukça iyi bir yöntem. Burada bu üç bin D N S sorgusuna kadar free. üç bin D N S sorgusundan sonra ücretli versiyonuna geçmeniz gerekiyor. Ücretli versiyonunda da yine ekstra başka özellikler bulunmakta. Acronis Cloud Backup hiç kullanmadım ama işte Acronis olarak Agent üzerinden kullanıcılarınızın backup'larını cloud'a yedeklemenize sağlıyor. Secure Mail Gateway dediği de Comodo'nun Spam Gateway'i. Mail sunucunuzun önüne giriyorsunuz. Mail sunucunuza gelen mailler ilk önce bu gateway üzerinden geçiyor. Burada sizin belirlediğiniz kurallarla filtreleniyor. Standart spam gateway şey yapıyor. Store bölümü de bu şekilde. Reports tarafına geldiğimizde de rapor tarafları biraz kısıtlı. Henüz daha bu kadar gelişmemiş bu taraftaki raporlar. İşte device'ların raporlarını ve antivirüslere ne kadar virüs bulaştı, ne kadar korumadasınız, bu gibi ufak dört tane rapor veriyor. Bunu oluşturup daha sonra buradan download edip inceleyebiliyorsunuz. E, schedule yapıp kendinize mail attırabiliyorsunuz belirli dönemlerde. Bunları da daha sonraki turlarda göreceğiz. E, management tarafında customer dediğimiz işte ilave kullanıcılar bu panele, bu panel için oluşturabiliyorsunuz ve alt paneller için. Buradan da oluşturabilirsiniz. Bir alt panelden de birazdan göstereceğim. Oradan da oluşturabilirsiniz. Hatta orayı unutabilirim. Şunu şuradan göstereyim alt panelden. Users kısmından buradan da oluşturabilirsiniz. Buradan oluşturduğunuz bir kişi yukarıdaki bu M S P, burası ayrı bir panel aslında. E, iframe içinde açıyor bu sayfayı. Bunun bir de kullanıcılara vereceğiniz. Şimdi siz itarian nokta com'dan giriyorsunuz. Bir de kullanıcılara vereceğiniz ayrı bir tane daha adresi var. Onu da şuradan göstereyim. Enroll device dediğimizde şurada bir adres verecek bize. Şu da bizim diğer ekip arkadaşlarımıza vereceğimiz adresimiz. Örneğin bunu da yeni bir sekmede açalım. Gördüğünüz gibi burada M S P ibaresi çıkmıyor. Burası teknik ekip arkadaşlarımın kullanacakları bölümler. Burası da sistemin en üst tarafı. Buradaki ile buranın arasındaki fark şu. Burada birden fazla şirket de tanımlayabiliyorsunuz. beş beş farklı şirketiniz var diyelim. Siz en tepede hepsini yönetebiliyorsunuz. Ama diğer fabrikalar, diğer firmalar her birinin paneli farklı oluyor gibi düşünebilirsiniz.
Böyle bir yönetim mantığı da var. Şimdi kullanıcı oluşturmayı gösterdik. E, staff tarafına bir daha bakalım. İşte burada yine oluşturduğumuz kullanıcılar. Buradan two factor authentication şifrelerini resetleyebiliyorsunuz. Ya da mail aktivasyonlarını resetleyebiliyorsunuz. Roller kısmında işte kim admin olacak, kim teknisyen olacak buradan da belirleyebiliyorsunuz. Yani sadece görmesini de sağlayabiliyorsunuz. Account kısmında da ana master, ilk kurarken bir ana master hesap istiyor bizden. Bu master hesabı bir grup hesabına bağlarsanız çok iyi olur. Hani kullanıcıların mail adreslerine bağlamayın burayı. Çünkü işten ayrılma durumunda zor durumda kalabilirsiniz. Bu paneli değiştirmek için Comodo ile görüşmeniz lazım. Buraya bir tane atıyorum comodo at quarium nokta com gibi bir mail adresiyle ilk bu hesabı açarsanız buradan bu şekilde yönetebilirsiniz. Burada da işte bilgilerinizi giriyorsunuz. Bu şirketle ilgili. Lisans durumlarını görebiliyorsunuz. Two factor authentication'ı enable, disable yapabiliyorsunuz ama bunu enable yaptıktan sonra bir daha iptal edememe durumu da var bildiğim kadarıyla. Remote Access Support, uzaktan Remote Access Support alabiliyorsunuz. Save diyelim buna da. Application tabında da burada iki tane application'ımız bulunmakta. Ücretsizin içine dahil oldu. İşte birisi Endpoint Manager, şuradaki bu kısım. Diğeri de Secure Internet Gateway şurası. Artı bir de biraz önce gösterdiğim bunlar var. C R M, Helpdesk ve Quota Manager'ları da ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Diğerlerini gördüğünüz gibi otuz gün trial kullanabiliyorsunuz ya da bunu direkt demo bile yapabiliyorsunuz. Direkt satın almanız gerekiyor gibi. Burada yine satın alma geçmişinizi, fatura geçmişinizi buralardan takip edebiliyorsunuz. Audit log'lara geldiğinizde de işte kim sistemde ne yapmış? İşte ben logout olmuşum, login olmuşum. Birazdan burada birçok işlem yapacağım. Policy'ler oluşturacağım, gruplar oluşturacağım falan. Hepsinin audit loglarını buradan görüp e, kullanıcıyı buradan takip edebilirsiniz. Kim ne yapmış, hangi makineyi kim silmiş gibi. Şimdi geldik. Buradan artık sırayla gidebiliriz. Bu menülerin hepsini anlattık. Zaten kurcaladığınızda kendiniz çözüp anlayabileceğiniz olaylar. Login, logoutlarımızı buradan yapabiliyoruz. Setting kısmından diğer S M S kod alabiliyoruz Two Factor Authentication için. İşte bulunduğumuz ülkeyi, işte ara, e, dilimizi değiştirebiliyoruz. Türkçe desteği de var. İstersek Türkçe de çevirebiliyoruz. Kaç dakika sonra logout olsun? Şunları arttırayım. Telefon numaranızı ekleyebiliyorsunuz sisteme gibi özelliklerimiz de var. Acil durumlar için security kodlar üretebiliyoruz. Şimdi paneli tamamladık. Burada bayağı uzun oldu. Bu videoyu burada bitirelim. Bundan sonra Endpoint Manager kısmıyla başlayalım.